Açtım açtım.
Aç aç.
Evet arkadaşlar, Alabarda'nın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir ferahlık var fark ettiyseniz.
Vallahi iki kişi oturuyoruz. Neden? Çünkü Eren hasta. Geberiyor.
Hasta şurada yatıyor hemen. Kameranın arkasına
Ölüyorum.
Kameranın...
verdik.
Ölüyorum. Yok mu hemşire?
Bir de başımızdan def edemedik, kaldı böyle elimizde işte.
Bu bölümde ne konuşacağız? Uzaylılar.
Abi işte budur ya.
Neredeler? Neden yoklar? Bu kadar büyük evren. Fermi paradoksu diyeceğim. O ne diyeceksiniz?
Ha? Ulan yıllardır YouTube'da arıyorum. İlk defa duyuyorum bunu. Yıllardır da uzaylı ararım ya YouTube'da. Ama benimki YouTube'da. YouTube uzaycılığı diye bir kavram var, biliyor musunuz?
O yüzden şimdi öncelikle ben size şunu söyleyeyim. YouTube uzaycılığı gibi senin gibi uzaylı sevdalılarının baktığı şeyler UFO'lar. Ama UFO'lar bilimsel olarak uzaylı veya uzayla alakalı sayılmazlar.
Evet.
Hiçbir bilimsel teoriye girmezler.
Yani
Neden? Çünkü adı üstünde. UFO.
cisim.
Unidentified, yani tanımlanamayan uçan cisim.
Flying Object.
Adı üzerinde tanımlanamıyor. Bunun ne olduğu belli değil. Drone mu, başka bir şey mi, uçak mı, uzaylı mı bilmiyoruz. O yüzden uzaylı olduğunu saymıyoruz. Ben niye Eren'e bakıyorum ayrı konu. Bilimsel olarak UFO'ya bakılmadığı için bakılan yer gerçekten uzay ve diğer gezegenler.
Tamam.
Şimdi Samanyolu galaksisi ve Güneş sistemine bakıyoruz daha çok. Neden net görebildiğimiz yerler bunlar. İlk Mars'a gittik bakmaya, bir şey yok. Halbuki Mars'a giderken özellikle işte Amerika'daki televizyon kanallarının, Avrupa'daki gazetelerin verdiği inanılmaz bir şey vardı.
Ne?
Marslıları bulacağız.
Evet.
Marslar var. İşte Mars'tan mı geldik? Falan gibi bin tane şey çıkardılar. O yüzden de NASA Mars'a gittiği zaman ilk aracı gönderip de ilk şeyi alabildiği zaman oradaki toprak örneği ve görüntüyü, hiçbir şey olmayınca herkes aa dedi, yokmuş hiçbir şey ve Mars'a ilgi kesildi.
Görüntüyü. Yokmuş.
Çünkü insanlık hani boş ve kurak bir gezegendense bir canlı aramaya bekliyor. Ama insanlığın aradığı canlıda da şöyle bir şey var. Halkın beklentisi ve bilimsel gerçekler.
Gerçekler.
Halkın beklentisi ne? Abi böyle işte yeşil, küçük kısa boylu aynen.
Yeşil, kısa boylu, büyük gözlü.
Ve bunun çıkış noktası ne biliyor musun? Gerçek çıkış noktası.
Biliyordum ya.
Abi New York'ta
Biliyordum.
Şey çizgi film değil mi ya?
değil aslında karikatür. Çizgi film değil karikatür.
Tamam işte.
Şöyle New York'ta çöp kutuları çalınıyor abi.
Looney Tunes'ta vardı ya.
Bak New York'ta çöp kutuları çalınıyor.
Ee?
E?
Yok abi, çöp kutuları kayboluyor. Yüzlercesi. New Yorker dergisi karikatür çiziyor.
Aha.
Karikatürde şu var abi. Bir tane UFO, küçük yeşil uzaylı adamlar çiziyor. Gözleri böyle şey olan. Tamam mı o karikatürlerde?
Aha. Şöyle uzaylı.
Onlar da çöp kutularını toplamış gidiyorlar abi. Abi bu bir anda Little Green Man olarak oturuyor. Ve buna zaten hani bir teoride de LGM olarak kullanıyorlar hala. Hani
Aha.
Evet, o şey var.
Little Green Man'leri arıyoruz. Küçük yeşil adamlar nerede şeklinde kullanıyorlar.
Bunların bir de yani hani ufolojistlerin kendi sınıflandırmaları da vardı. Ya Men in Black falan dediğim var ya, hani Men in Black diye bir tane film var ya, o aslında ufolojistlerin çok kullandığı bir terim.
İşte Andromedalılar.
Yani işte güya devlet için çalışan, Amerikan federal hükümeti için çalışan uzaylılar işte. Hatta şeyde de Fringe'deki adamlar vardı ya hani.
Ha evet, aynen.
Onlar da işte mesela o şeyin devamı. O aynı derecelendirmenin ürünü. Oradan çıkma bir fantezi yani.
Olabilir. Daha sonra ama bu karikatürün en büyük etkisi de videonun başında söylediğim Fermi paradoksu. Ünlü bir fizikçi var Amerika'da.
Hı.
Enrico Fermi. Bu adam çıkıyor diyor ki ya hakikaten şimdi hani karikatürden etkilenerek şunu diyor. Ya bu kadar yıldız var, bu kadar büyük evren var. Bu adamlar nerede?
Nerede?
Ya bu uzaylılar nerede? Bu canlı uzaydaki canlılar nerede? Ve buradan Fermi paradoksu çıkıyor. Çünkü paradoks olmasının sebebi şu. Sadece Samanyolu galaksisinde yaklaşık olarak 250 milyar yıldız var. Ya bu 250 milyar yıldızdan sadece bir tanesinde canlı olma ihtimali çok düşük. O da dünya zaten. Bir kısmında daha vardır çünkü dünya gibi Goldilocks denen sarı bölge adı da verilen, Türkçe'de sarı bölgede diyorlar. Yaşam bölgeleri var yıldızların. Ki bunu birkaç video önce bilimsel videolarda anlattım. O bölgenin içindeki olan gezegenlerde yaşam olma ihtimali çok yüksek.
Çok yüksek.
Yıldızla olan etkisi, manyetik alanı vesairesi bin tane şey var. Bu alandaki gezegenlere de bakıyoruz. Bunların sayısı da çok fazla.
Çok fazla.
Ve bunlardan bir tanesinde bile sadece, daha doğrusu sadece birinde yaşam olma ihtimali çok düşük. Yani sadece bizim var olmamız. Ve bunun üstüne diyoruz ki arkadaş, yani sadece Samanyolu'nda 250 milyar yıldız var. Evrenin tamamında tahmini olarak 70 trilyon milyar. Yani 70 trilyon tane milyar tane 70 trilyon var.
Ah, yıldız sayısı var.
Öyle bir yıldız sayısı. 10 üzeri 22.
Ha.
Tamam mı? 7 çarpı 10 üzeri 22 yıldız var. Şimdi bunlar var ama sen uzaktaki gezegenlere bakamıyorsun. Bakamadığın için onları test edemiyorsun. O yüzden Samanyolu ve pardon Güneş sistemi içinde takılıyorsun. İşte yok Titan'da işte şeyler var. Yeraltı suları olduğuna inanıyoruz. Su varsa o zaman diyoruz ki yaşam olma ihtimali çok yüksek.
Yüksek.
Çünkü biz gezegenlere de yaşam ararken 3 şeye bakıyoruz. 1. Su var mı? 2. Oksijen var mı?
Var mı?
3. Karbondioksit var mı?
Hmm.
Neden? Çünkü canlılar bu üçünü üretir veya bu üçünü harcar.
Hmm.
Yani hepimiz su üretiyoruz da harcıyoruz da. Harcadığımız için üretiyoruz. Canlılar, bitkiler, küçük işte mikroorganizmalar, tek hücreliler oksijen üretir, karbondioksit üretir, yer yer azot üretir. Yani bizim atmosferimizde var olan maddeleri arıyoruz aslında uzayda da. Bunları da bulursak diyoruz ki burada karbon bazlı yaşam bulma ihtimalimiz çok yüksek. Ha, karbon bazlı yaşamın başka bir yaşam tarzı var mı? Onu zaten bulmadan bilemeyiz, onu arayamayız da.
Hmm.
Yani canlı olup olmadığını anlayamayız. Öyle bir durum var.
Aslında öyle bir şey yapmak lazım.
Zaten bu da şöyle bir teoriye denk gelecek. Onu da bahsedeceğim. Eğer bir gelişmiş varlık varsa onun yarattığı teknolojik izlerin denk gelmesi gerekir. Eğer bir gelişmiş varlık vardıysa biyolojik olarak o yok olmuşsa bile onun yaratmış olduğu belki sentetik bir varlık vardı. Yani atıyorum biz robotları yarattık ve robotlar bizi yok etti.
Hmm.
Bizi birileri buldu uzaydan, baktı oğlum burada robotlar var. Bunlar nasıl oldu?
Bunları kim yarattı?
Bir biyolojik bir şey vardı şeklinde bir sürü şeyleri var. Bunları da bulamıyoruz. Bunların da şeyi yok. Uzayı dinlemek için yeni teleskop gidiyor. Hubble teleskobunun yerine geçecek.
Hmm.
Çok daha iyi net görüntüler ve çok daha temiz bilgiler elde edeceğiz o sayede. O gidiyor. Hubble teleskobu zaten deli gibi çalışıyor. Uzayı bu kadar dinliyoruz ama bir tane bile ses yok.
Bir tane şey var. Biliyorsun değil mi? Wow Message.
Abi şimdi
Ha, evet.
Wow Message diye geçiyor.
evet yani var ama o çözümlenemedi. Ne oldu belli değil.
Evet.
Ama mesela
Anlat.
E peki Carl Sagan'ın şeysi vardı bir de.
ilk olarak geleni ona geleceğim. İlk geleni zaten o. Abi bir ses geliyor önce 1970'lerde. Ses şöyle bir şey. Tın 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 gibi bir ses geliyor, tamam mı? Standart bir ritimde durmadan aynı seviyede yükselen bir ses var. Bir radyo dalgası. Herkes diyor ki ya bu doğal değil.
Hmm.
Böyle ritmik bir şeyin doğal olmasına imkan yok diyoruz. Herkes heyecanlanıyor. Bu ses nereden geliyor? Bütün uydular oraya dönüyor. Bütün gözlem evleri oraya dönüyor vesaire vesaire falan. Hatta bunu da Carl Sagan'ın mesaj filmi ve kitabında zaten bu işleniyor. Ama sonradan şu ortaya çıkıyor ki bu bir pulsar.
Ha. Yıldız.
Yani yıldız. Nötron yıldızına dönmekte olan bir yıldız. Yani onun son ölmeden önceki verdiği mesajlar tamamen ritmik bir şekilde gelir. Bugün onu biliyoruz ve tamamen bu şekilde gelir. Bunu anladık. Bütün tekrar hayaller bir yıkılıyor o yüzden.
Yıkıldı.
Ayda gene uzaylı yok diyoruz, dönüyoruz önümüze. Hala bulamadık. Yani bu kadar olasılığa rağmen hiçbir şeyin bulunamaması zaten Fermi paradoksu olarak geçiyor.
Hmm.
Ve bu Fermi paradoksunu sadece uzay anlamında kullanmıyoruz. Günlük yaşantıdaki bir şeyde de kullanabiliriz. Olasılığı çok büyük olan bir şeyin bir şeye rağmen gerçekleşmemesi.
Gerçekleşmemesi.
Durumu Fermi paradoksu. Şimdi uzaya baktığımızda tekrardan dinlediğimizde en son geçenlerde de bahsettik. Bir tane yıldızın ışığının bir gelip gelip yok olması durumu var.
Aynen.
Buna da bir heyecanlanmıştık.
Evet, bir şey çıkmamıştı.
Çıkmadı. Ondan da çıkmamıştı. Daha sonra ne oldu? Bu sefer iki tane pulsarın, nötron yıldızının birbirine şeyi vardı. Bir heyecan yaptı. Gene bulamadık. Yani bir türlü bulamıyoruz bunları biz. Peki ne yapıyoruz bu yüzden? Yani sadece dinlemek yetmiyor, görmek yetmiyor. Gezegen gezegen inceleme var.
Hmm.
Ama onun en büyük zorluğu şu. Senin bir gezegeni görebilmen inanılmaz zor bir şey. Ve tamamen matematiksel, gerçekten görsel bir şey yakalayamıyoruz.
Evet.
Bu arada onu hayal etmeyin yani. Neden yakalayamıyoruz? O da şöyle. Abi yıldız var. Daha doğrusu ilk önce baktığın zaman galaksinin parlaklığı var. O galaksinin parlaklığının içinden senin bir kere yıldızı çekmen lazım.
Çekmen lazım.
Onu görme ihtimalin zaten şu an için çok düşük. Hubble teleskobu bu noktada yetmiyor. Yıldızı gösterme gücü yetmiyor tam belli seviyelerde. Hadi yıldızı yakaladın.
Hı.
Abi gezegen ışık yaymıyor. Nasıl göreceksin? Gezegeni yansıttığı kadar görürsün.
Nasıl görürsün?
Ama gezegenlere yıldızının arkasındaysa falan görmen lazım. Ama yıldızın arkasına geçtiği zaman zaten göremezsin.
Görmen lazım. Göremiyorsun.
Arkasına geçmiş oluyor. Yani kötü bir durum var. O yüzden bir sistemde kaç gezegen olduğunu veya gezegen var olup olmadığını şöyle anlıyorlar. Yıldızı buluyorlar. Yıldızın parlaklıklarını inceliyorlar.
Hı.
Yıldızın parlaklığı önünden gezegen geçtikçe düşüyor.
Ha.
Abi çünkü önünden gezegen geçiyor.
Gezegen geçiyor.
Doğal olarak parlaklığını belli bir seviyede indiriyor.
Abi buradan şunu yakalayabiliyorsun. Gezegen ne sıklıkta dönüyor? Kaç tane gezegen dönüyor? Ve bu gezegenlerin mesafesini de anlayabiliyorsun.
Aha.
Mesafeyi anladım.
İz düşümünde.
Aynen öyle. İz düşümünden. Mesafeyi anladım. Dedim ki bu gezegen yaşanabilir alan içinde. Bu gezegenin yıldızının yaşı, büyüklüğü vesairesine bakıyorum. Güneşe benzerliğiyle karşılaştırıyorsun.
Aha.
Oradaki çevredeki işte süpernova patlamaları var mı?
İşte ona göre zaten dünyanın ikiz bir tane bulundu ya gezegen mesela.
Kepler bulundu yeni. Yedili gezegen sistemi bulundu hatta. Hepsi dünyaya benziyor.
Aa,
Aynen.
Tabii.
dünyaya benzerliği ne açıdan ama? Bilim dünyaya benzerliği ne gözle bakıyor?
Yaşanabilir alanın içinde mi? 1. Yıldızı güneşe benzer mi? 2. Gezegenin boyutu dünyaya benzer mi?
Dünyaya benzer mi?
3. Çünkü daha büyük olursa muhtemelen gas giant denen gaz devi Jüpiter tarzı daha büyük bir kütlesel gezegen olma ihtimali biraz düşük.
Muhtemelen. Aynen.
Yani yok değil ama düşük. Kendi içine çökme ihtimali gibi şeyler ağırlıktan vesaire. Ondan sonra buna baktıktan sonra uydusu var mı yok mu? Manyetik alanına bir etki var mı? Onu da gene yıldızla kendisi arasındaki ilişkiden anlayabiliyorsunuz. Oradan bulunabiliyor. Bunun formülleri var, oradan izliyorlar. Ondan sonra gezegende asıl nokta, yaşama dair asıl nokta gezegendeki maddeleri anlamak.
Hmm.
Ama işte en zor kısım burası. Sen oraya bir şey gönderemiyorsun. Gönderemediğin için tamamen tahmin ve matematiksel formül üstüne kurulu. Oksijen var mı? Su var mı? Gibi şeyleri arıyorsun. Ve bunlar da daha çok tahmine dayalı. Abi bu gezegende su var diyemiyorsun çünkü gidip bakamıyorsun. Ama tahminen olabilir diyorsun çünkü olabilir yerde duruyor.
Peki bu adamlar bu yedili gezegen veya Kepler dünyamıza benziyor, ikizi falan filanı nereden söyleyebiliyorlar?
Şuradan söylüyorlar, gezegenlerin yer çekim kuvveti dünyaya çok benziyor. Dünya ve Mars'a. Bir kere buradan benzerlik var.
Hı hı.
İkincisi gezegenlerin boyutu benziyor. Üçüncüsü gezegenlerin güneşinlerinin kendi yıldızlarının çevresindeki dönüş hızları benziyor.
Olan uzak hızları benziyor.
Uzaklıkları benziyor. Yani hepsi yaşanabilir alan içerisinde. Yani şöyle düşün. Venüs, Dünya, Mars üçlüsünün arasında 6 tane gezegen sığdır.
Hmm.
Bu alana. Öyle bir alan düşün yani. Birbirlerine yakınlar, birbirlerine şeyler, böyle böyle bir değişik bir alan var orada ve orada yaşam olacağı tahmin ediliyor. Yani daha doğrusu yaşam olabilir deniliyor. Bu noktada da aslında devreye şu giriyor.
Ha.
Ya şimdi bu gezegende yaşam olmayabilir diyorsun. Oksijen vardır, su vardır ama yaşam olmayabilir. Peki neden?
Mars.
Abi Great Filter denen bir olay var ki buna ayrıca başka videoda değineceğim çünkü geniş bir mevzu.
Hı hı.
Ama o mevzunun özeti şöyle. Maddeler, moleküller bir şekilde yaşamı oluşturuyor. Bu doğal bir süreçse eğer aynı ortama veya benzer ortama sahip gezegenlerde de bu süreç başlamış olmalı veya belki de başladı ve bitti şeklinde bir durum olmalı.
Hmm.
Çünkü yani milyarlarca yıldır evren var. Bu başladıysa o zaman yaşamın atladığı sıralar var. Belli zorluk dereceleri, belli şeyler. Bu bir engelli koşu gibi düşünüyorum. O noktada bu atlanan engellerin de hepsi neredeyse benzerdir diye düşünüyoruz. Örneğin tek hücreliden çok hücreliye geçme, çok hücreliden bitkisel yaşama. Yani bitkilerden işte hayvanlara gibi bir gelişim.
Oradan zekanın gelişmesi, daha zeki varlıkların ortaya çıkması gibi durumlar. Şimdi bunları biz kendi hayatımızdaki ve dünyadaki süreçlere göre yapıyoruz ve tüm evrendeki hayatları da buna göre arıyoruz. Ama bu zorlukların aslında ne kadar zor olduğuna dair hiçbir bilgimiz yok.
Hmm.
Dünyada da yok. Yani tek hücreliden çok hücreliye geçişteki şartlar neydi, zorluk neydi bilmiyoruz. O yüzden de uzayda bunlara bakarken bunları arıyoruz ama bulamıyoruz. Ve tamamen olayımız şu. Abi bakıyoruz, olanak var, her şey var. Su olanı var, oksijen olanı var ama yaşam yok. Neden yok? Yani bilim tamamen bu noktada bir bilinmezlik içinde durmuş durumda. Ve hatta
İşte Allah buraya yazmadıysa olmuyor.
bu yüzden bazı bilim insanları artık olayı şeye bile çekmeye başladılar. Evet, galiba hakikaten dünya tek yaratıldı gibi bir düşünceye bile geçen bilim insanları var.
Bana kalırsa evren içerisinde yaşayan çeşitli varlıkların birbiriyle iletişim kuramayacağı kadar büyük.
Öyle de teori var zaten.
Bence bu.
Ki benim bu arada en sevdiğim noktalardan bir tanesi de şu.
Üçlü şey, medeniyet şey, medeniyetin düşması mı?
Yok o değil.
Solucan deliği.
İnsan karınca arası ilişkisi.
Ha, o mesele.
Yani mesela biz evrende insan olarak diyelim ki Samanyolu galaksisi, burası bizim evimiz, evimiz Samanyolu galaksisi diyelim.
Anladım.
Geziyoruz. Gezegen gezegen, sistem sistem öyle gelişmişiz. Ama evde arada bir de karıncalar geziyor. Hanginiz dönüp karıncayla konuşmaya kalkar? Hiçbirimiz.
Hiçbirimiz.
Ya da karınca evde geziyor.
Konuşuyor musun?
Benim konuştuğumu nereden anlayacak? Benim sesimi duyuyor mu? Duysa bile bunun ne olduğunu nereden anlayacak? Yani biz karıncaysak ve uzayda da çok gelişmiş bir ırk varsa, hani diyoruz ya bunlardan niye biz ses alamıyoruz? Abi belki alıyoruz.
Belki de duymuyoruz.
O kadar salağız ki, daha o kadar gelişmedik ki anlamıyoruz.
Öyle değil mi?
Veya hakikaten en gelişmiş biziz evrende. Hani öyle bir olasılık da var.
Kahretmesin.
Yani en gelişmiş olan bizsek arayacağımız şeyler zaten tek hücreliler veya hayvanlar gibi bir seviyeye düşüyor yani, ya da bitkiler. Onları bulmamız zaten daha da zora giriyor. Çünkü karşılığında bir şey yollamıyorlar.
Yok, yok, yok.
Ne yapacaksın, nasıl bulacaksın şeklinde bilim adamları çok fena kilitlenmiş durumdalar.
Ya en güzeli yine YouTube'dan aramak, tamam mı? Yazın böyle UFO Sightings 2018, 2019. İşte genellikle Meksika, Yucatan Körfezi'nde.
İşte UFO'larla eğlenmek güzel oluyor veya benim size tavsiyem, gidin 1997 yapımı Mesaj filmini izleyin. Gidin Arrival'ı izleyin.
Ha, güzel film.
Ki Arrival aslında uzaylılara dair bence en güzel filmlerden biridir. Çünkü uzaylıları insanımsı olarak düşünmez, bambaşka bir canlı varlıktır. Karbon bazlı olup olmadığı bile belli değildir. Çok güzel bir filmdir o yapıda. Onu izleyin. Bu ara bunlar izlenebilir. Yani başka da bir şey yok yani.
Yok yani ama siz yine de bir yazın YouTube'a işte 2019 UFO.
Veya araya 51 diye aratın. <laughs> Onlarla uğraşın.
Ama bakın şunu hakikaten yapabilirsiniz.
Bu şeyin adı neydi?
Şaka maka. Bizim Karagümrük ne?
Bir de onu soracağım. Türk uzay delisi neydi?
Hakan Hakan Akdoğan mıydı?
Akdoğan. Hakan Akdoğan.
Hakan Akdoğan.
Ya Sirius Uzay Bilimleri internette araştırın bulursunuz.
Aynen. Onun yazılarını okuyun.
Aynen.
Güzel araştırmaları var en azından adamın yani.
Zetalar, Andromedyalılar
Tabii.
Bir şey söyleyeceğim.
falan.
Kumburgaz. Bakın dünyadaki en ciddi, üzerinde en çok araştırma yapılmış olan UFO görüntüsü Kumburgaz'da çekilen UFO görüntüsü. Kışlarını yırttılar debunk edebilmek için ama çok saçma sapan yok geminin bilmem nesi yansıdı falan filan gibi. Yıllardan beri bakarım hiçbir zaman görmediğim bir ışık oyununa falan filan dem vurdular. Bana kalırsa alakası yok. Bana kalırsa dünyadaki bugüne kadar çekilmiş en net UFO görüntüsüdür. Kumburgaz UFO yazın çıkar bulursunuz. Tavsiye ederim.
Pilotların gördüklerini iddia ettiği UFO görüntüleri çok var.
Çok var ya benim. Çok var. Çok duyuyorum.
Ondan sonra ayın arka yüzeyi diyorlardı ve Çin ayın arka yüzeyine indi.
Ha, onu diyecektim tam.
İndi mi?
Çin ayına indi. Çin
<coughs> Araştırma yapıyorlar şu an.
iki tane uydu ayın arkasında duruyor şu şekilde. O uydular aya inen araçtan gelen verileri dünyaya gönderiyor. Ve şu an araştırma başladı ayın arkasında. Ayın arka yüzeyinde ne var ne yok Çin ortaya çıkarıyor. Bununla ilgili fotoğrafları da yansıttı. Paylaşıyorlar. Önce paylaşmayacakları düşünülüyordu. Çin genelde kapalı bir kutudur çünkü. Ama paylaştılar. Onları da görebilirsiniz.
Buradan da anlıyoruz ki Çin 1200 gold, 1200 foot, 1200 de voodoo biriktirmiş. Ondan sonra Golden Age'e basmış hacı.
Vallahi Çin şu an gitti oraya. Ayın arka yüzeyine çok uzun zamandır ne NASA gidiyor ne Ruslar gidiyor. Avrupa Uzay Ajansı hiç Ay'a bakmıyor bile zaten.
Ha.
Ay'a gitti adamlar. Oradan devam ederler yollarına.
Ha, selametle işte yavrum yani.
İşte bakalım.
Kader kısmet.
Ama inşallah bir uzaylılar vardır. Bir şey buluruz yani. Yani hakikaten teksek çok acayip ya.
Yazık ya.
Bir de Edward Snowden'ın hani açıkladığı uzaylı röportajı vardı ya, o ne oldu?
Ne?
Edward Snowden'ın hani açıkladığı bir tane uzaylı röportajı vardı ya. YouTube'da var lan.
Bilmiyorum ben onu.
O şey mi diyorsun böyle yeşil bir tane yine böyle.
Yeşil değil lan, siyah beyaz çekilmiş işte o zaman. Uzaylı düşmüş, almışlar uzaylıyı, tamam mı? Röportaj yapıyorlar. Sen nereden geldin hemşerim falan tarzında.
Tamam işte ya şurada böyle bir tane şey var oynuyor böyle hatta kalp şey var böyle onu gösteriyor böyle kalp atışını şöyle oynuyor. Ben de parmağımla gösteriyorum böyle.
Evet.
Ulan yüzü falan belli uzaylının. Yüzü falan ben.
Tamam işte ya böyle hatta bir yerinde terliyor falan bunu böyle tutuyorlar mutuyorlar böyle bir baygınlık geçirir gibi oluyor.
Neyse işte oğlum.
Küçük ağızlı yine büyük kafalı bir şey.
Ha evet, küçük ağzı büyük kafalı. Böyle bir cızırtılı konuşuyor, böyle bir cızırtılı bir sesi var.
Tamam biliyorum ben onu.
Ya bin tane teori var bununla ilgili. Yok işte ayın üzerinde bulunan milyon yıllık uzay gemisinin yanında bulunan insanımsı kadın cesedi.
Ha evet ya.
Ondan sonra Rusların kesip biçtiği, otopsi yaptığı uzaylı.
Ama şu olayı var monolit olayı var biliyorsun değil mi?
Ha biliyorum.
Armstrong ama Louis olmayanı Neil olanı şey demişti yani hani o monolite bakın o Phoebe miydi neydi?
Ya.
Hangi neyin ayıydı o? Hangi gezegenin ayında? Satürn, Jüpiter mi?
Jüpiter, Satürn, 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 Satürn.
Satürn mü ne? Ya zaten Monolith Space yazarsanız Satürn mü?
Hı hı.
Neymiş o?
Monolith Space yazarsanız çıkarsınız. Ya abi yani bizim buradan görüntülenebilen bir şey.
Hı.
Bir yani Satürn'ün ya da Jüpiter'in emin değilim.
Satürn'ün sanırım.
Ben de öyle hatırlıyorum.
O Phoebe galiba onun da Phoebe diye yazıyor.
Phoebe.
Phoebe diye yazılıyor.
Pardon, Jüpiter'i çünkü Satürn daha uzakta. Bize yakın olanı
Fark etmez. Onu da görürüz.
Abi onun yüzeyinde çok büyük bir tane monolitik yani anıt şeye benzeyen bir yapı var.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani üçgen ve yani nasıl diyeyim bir gökdelenden daha büyük bir yapı var.
Evet. Hı hı.
Yani etrafında ona benzeyen başka hiçbir şey yok. Zaten dümdüz bir gezegen aslında orası. Ama tam ortasından böyle çok büyük bir şey çıkıyor.
Hı hı.
Böyle kaç 2 kilometre uzunluğunda mı ne?
Oha.
Evet öyle bir şey. Üçgen ve buradan gözüküyor.
Ama şunu da hatır söyleyeyim. Mesela Mars'ta da önce ilk Mars fotoğrafları, dünyadan çekilen Mars fotoğraflarında gene monolitik bir yapı olarak zannedilen dağ, 20 küsür kilometre dağın yüksekliği.
Oha e?
Abi güneş sistemindeki en yüksek dağ kendisi. Abi dağ olduğu çıktı ortaya işte yani, tamam mı?
Ha neymiş? Ha daha olduğu çıktı.
Yani buradan bakıyorduk, <gasps> bu ne böyle piramit gibi bilmem ne bilmem ne. Abi uyduları bir yolladık. Aa dağymış lan bu diye.
Ha.
Hatta belki de hatırlarsınız 90'larda ayrıca Mars'taki surat diye bayağı bir
Ha evet o çok ünlüydü ya.
Hı hı.
efsane ünlü. Aa yüz bulduk bilmem ne birimi var falan. O da bayağı taş, gölge. Yani hani bu tarz şeyler çok oluyor. O yüzden yani tamam bir dönüp bakın, eğlenceli bir muhabbet oluyor ama inanmaya çok da gerek yok yani hani böyle şeylere.
Ya oluyor.
Hep fake atıyorlar diyorsun yani.
Tabii çok fake var yani.
Ama işte bunu özel yapan şey Armstrong'dan Louis olanın değil Neil olanın bunu şey yapmış olması.
Hı hı.
Yani Neil Armstrong diyor yani bir oraya bakın hani o Phoebe'de bulduğumuz şey o monolit çok önemli bir şey bence diyor ki.
Neyin onun ne demiş olması?
Yani Neil Armstrong'a zaten şey diyorlar ya hani adamın emeklilik konuşması gerçek yukarılarda diyor yani.
Ya abi işte adamlar.
Evet.
Tabii tabii.
Bu adamlar çünkü biliyorsun Ay'a giderken zaten söylüyorlar abi bizim hani
Abi bizi takip ediyorlar bilmem ne falan diye adamlar şey yapıyorlar.
aynen o hikayede şöyle onu da anlatalım bari. Kısacası şöyle Neil Armstrong Houston'a dönüyor diyor ki abi bizim yakın takları nerede diyor. Bunlar da diyor ki 6000 nautical mile uzakta yani dünyanın öbür ucunda kalmış. Niye diyor soruyorlar. Neil Armstrong da şey diyor ya biri bizi takip ediyor yani böyle ince kalem şeklinde bir tanımlanamayan bir cisim var. Bizimle birlikte ilerliyor diyor.
Ki bu ince kalem şeklinde cisimle ilgili bayağı bir komplo teorisi var. İşte ISS'in görüntülerinde gözüktüğü iddiaları var. Ayın arka yüzeyine düşen dediğimiz cisim o zaten öyle bir cisim.
Hmm.
Dünyaya yaklaştığı söylenen bir tane meteor var. Kalem cisminde, kalem şeklinde onu da görebilirsiniz. Hatta çarpıp çarpmayacağı tahmin edilmeye çalışılıyor.
Şey hatta pro şeklindeki UFO'lar deniliyor onlara.
Aynen öyle, pro şeklinde. Ama bunlar ayrı konular. Bunlar tamamen uzaylılar ve UFO mevzuları ayrı bir mevzu. Eğlenceli mevzu ama gerçek anlamda bilimsel olarak bakıldığında uzaylıların bulunması durumu Fermi paradoksu dedik ve bulunamıyor, bulamıyoruz. Uzayda canlıya dair hiçbir kanıt yok elimizde. Bu kadar olasılık ve ihtimale rağmen. Ama inşallah bir gün bulunur. Bulunursa da biz size buradan zaten haber ederiz ki biz etmeden sizin haberiniz olur.
Ama bize diyeceğiz de ilk bize gelecekler çünkü.
Hemen söyleyecekler.
Amerikan başkanı dahil herkese haber verin.
Siz o yüzden abone olun.
Evet tarafından.
<laughs> Abone olun ve yandaki çan işaretine tıklayın da bildirimler gelsin.
Aynen.
Altta da yorumlarınızı bekliyoruz uzaylılar konusunda. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Uzaylılar sizi kaçırmasın.